Günaydın, hepiniz hoş geldiniz. Biraz önce arkadaşlarımın da söylediği gibi bu iş gerçekten bir takım işi. Tek makineyi vermek veyahut da üretmek olmuyor. Ham madde, makine, kalıp vesaire gibi konuların gerçekten bir araya geldiği zaman başarı elde ediliyor. Ve bunun <clears throat> makine ayağını da ben size anlatmak istiyorum. Arkadaşlarımın biraz önce gösterdiği birçok parçanın nasıl üretildiğini göstermek istiyorum. İnşallah teknolojinin de azizliğine uğramazsak animasyonlarla bunun plastik enjeksiyon makinalarında nasıl gerçekleştirdiğini göstereceğim. Çünkü plastik enjeksiyon kapalı kutu gibi görünür. Biz granülleri görürüz ve o bir yerde eritilir. Daha sonra kalıp içinde kalıplanır ve sonra çıkan ürünü görürüz. Ama aradaki aslında proses aradaki zamanda gelişir. Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Kısaca Engel kim? Engel 1945 yılında Ludwig Engel tarafından kurulmuş %100 aile şirketidir. Ve bugün yaptığı yaklaşık 1 milyar euro ciro ile dünyanın en büyük plastik enjeksiyon firmasıdır. Buraları hızlı geçiyorum çünkü zamanımız az. Çok bilgi vermek istiyorum. Engel'i daha yakından tanımak isteyenler yarından itibaren bizi fuarda 12. salonda ziyaret edebilirler. <clears throat> Kombimelt, bugün konuşacağım konulardan biri. Çok komponentli enjeksiyon, Coin Melt, Foam Melt veyahut Musel diye adlandıran teknoloji, Glazing ve Dolphin gibi plastik enjeksiyon teknolojilerinden bahsetmek istiyorum. Kombimelt, niye buna ihtiyacımız var? Çok komponentli enjeksiyon makinalarına bir daha iki değişik renkle enjekte ettiğiniz zaman veyahut da iki değişik ham maddeyle enjekte ettiğiniz ürünlerde buna ihtiyacımız var. Bunda ne yapmamız lazım? İki şeyimiz olduğu için, iki enjeksiyon grubumuz olduğu için ürünü bir enjeksiyon grubundan bir diğerine transfer etmemiz gerekiyor. Bunda da belirli yöntemler var. Transfer metodu, döner tabla, indeks plaka, core back teknolojisi ve döner plaka metotlarını burada kullanarak ürünümüzü A noktasından B noktasına ilerletebiliriz. Burada gördüğümüz transfer metodu çok basit bir şekilde. Burada da iki kalıp olarak düşünebiliriz. Ortada bir döner tabla var ve enjeksiyon grubumuz önde ve arkada. Enjekte edilen parçalar bu döner tablanın sayesinde dönülüyor, robot tarafından alınıp koyuluyor ve tekrar enjekte ediliyor. A ve B enjeksiyon grupları paralel çalışarak parçayı ya aynı anda dört parça veyahut da değişik ham maddeleri kullanarak enjekte yapabileceğimiz bir teknoloji. <clears throat> Daha sonra CoinMelt teknolojisi. CoinMelt neden ihtiyacımız var? Daha az basınç, daha az gerilme, daha yüksek hassasiyet sağlayabiliyoruz. Basınç, kalıp içi basıncı azaltarak CoinMelt'te.
Ve burada da et kalınlığını azaltıyoruz. Et kalınlığını azaltmamızla beraber daha az ham madde kullanarak maliyeti daha düşük kapama kuvveti ihtiyacı olan makinaları kullanabiliyoruz. Ve yüksek hassasiyetle daha kaliteli ürünler üretebiliyor. <clears throat> Ve üründe de daha az eğilme, çökmeler gerçekleşiyor. Kısaca bunu göstermek istiyorum. Standart enjeksiyon makinesiyle enjekte yaparsak gördüğünüz gibi burada ilk gelen noktada basınç çok yüksek ve basıncı bu şekilde göstermemiz gerekirse ortada basınç çok fazla ve dışarıya doğru gittiği zaman da enjeksiyon basıncı, kalıp içi basınç azalmakta. Coin melt'le bunu yaparsak burada kalıbımızı bir parça açık bırakıyoruz ve daha sonra hassas bir şekilde kalıbı kapatarak, kalıp içi basıncı aynı tutarak enjeksiyonu gerçekleştiriyoruz. Burada da 3 değişik kategoride bu hassas kalıp kapamayı gerçekleştirebilecek 3 değişik kategorimiz mevcuttur. Bunlar da hangi kategoride neler üretebileceğiyle alakalı ürünleri sınıflandırmak istedim. Bu teknolojiyle başkanın da ilk açılış konuşmasında yaptığı gibi sunroofları üretebiliyoruz. Bildiğiniz gibi burada bir bombe vardır sunrooflarda ve bu teknoloji olmadan bu A noktasıyla B noktasının et kalınlığını aynı tutturamazsınız. Ve bu sebepten dolayı da değişik basınçlar uygulayarak kolonları farklı şekilde çekerek bunu sağlayabilmek gerekir. Bu da makinenin özel bir hassasiyetini gerektirir. Daha sonra foam melt veyahut Musel diye adlandırdığımız teknoloji. Burada gördüğünüz gibi böyle üretilen bir parçayı kestiğimiz zaman içinde baloncuklar vardır ürünün. Bundan ne üretilebilir? İşte pervaneler, motor kaputunun içindeki bir takım parçalar, hatta görsel parçalar bile üretilmeye başlanmıştır. Çünkü foam melt veyahut da Musel'de genelde görsel parçalarda içinde baloncuklar olduğu için de görselliğe çok hitap etmez ama gelişen teknolojilerde artık bunu da yapabiliyoruz. Daha hafif, daha hassas, daha ekonomik bir üretim tarzıdır. Neye ihtiyacımız var? Enjeksiyon grubunda malum özel bir enjeksiyon memesine ihtiyacımız var. Daha sonra bir gaz enjektörüne ihtiyacımız var.
LD oranı 24 veya 25 olan bir vidaya ihtiyacımız var. Daha sonra plastik ham madde ve karışım bölgesi. Gaz vidanın içine verildikten sonra bu bölgede karışmakta. Musel'e tekrar geri dönersek biz ne yapıyoruz? Polimer eriğimiz var ve gazımız var. Bunlar iki ayrı sistem olarak enjeksiyon ünitesine veriliyor. Daha sonra çift fazlı karışım haline geliyor. Ve buradaki karışım ve difüzyonlarla beraber bizim amacımız bu karışımı tek fazlı sonuca getirmek ve daha sonra da enjekte etmek. Bu özel vidalarla gerçekleşen bir karışımla gaz ve polimer eriyik tek fazlı sonuca geliyor ve enjekte ediliyor. Burada da çalıştığımız şirketlerden biri de Trexel'dir. Onun da biraz önce ünitesini gördünüz. Musel de Trexel'in patentli ismidir. Evet, Musel yüksek kalıp boyutlarında çalışma imkanı. Yani burada kalıpların boyutları yüksek olan, boyutları büyük olan kalıpları makinalara yerleştirip ve kalıp içi basıncı azaltmak adına yapılan ve ham maddeyi de ham madde tasarrufu da sağlayan bir teknoloji. Yaklaşık 10 yılın üstünde tecrübesi olan bir şirketiz bu konuda. 25 ile 150 mm vida aralığında, vida çaplarında da makinalarımız mevcut. Yaptığımız çalışmalarda da bir fanın PA 6.6 ham madde tasarrufu, burada Musel'le yaptığımız bir çalışmada %8'lik ham madde tasarrufu, soğutma süresinde %27'lik bir ham madde tasarrufu ve çevrim süresinde de yaklaşık %33'lük bir çevrim süresi tasarrufu sağlanmıştır. Burada partnerimiz Ber firmasıdır ve onunla beraber yaptığımız bir çalışma. Bir diğer çalışmada TRV Otomotiv firmasıyla yaptığımız hava yastığı kapakları, far yatağı gibi ürünlerde Musel kullanılabilir. Glazing teknolojisi. <clears throat> Glazing teknolojisi Hyundai Concept Car iMode Glazing ile üretilmiş 11 parçası vardır. Tasarım özgürlüğü size sağlar. Daha hafif araçlar, fonksiyon entegrasyonu, darbe korunumu ve esnek tasarım özgürlüğü. Yani plastikten ürettiğiniz her parçayı çok kolay şekilde tasarım edebilirsiniz ve fonksiyonları da ona ekleyebilirsiniz. Evet, glazing teknolojisinde iki şey kullanılıyor. Enjeksiyon grupları önde ve arkada olmak durumunda. Yani iki enjeksiyon grubuna ihtiyacımız var. Kolonlar ve döner plaka arasında sıfır temas olduğu için arka plaka kolonlardan ayrılıp dışarıya çıkabiliyor veyahut da çok uzun açarı olan bir makineye ihtiyacınız var. Robot için uygun açıklık sağlanması lazım. Aynı zamanda da kolonlarla bir temas olmadığı için plakada da bizim makinalarımızda temiz oda uygulamaları için de çok kolay şekilde entegre edilebiliyor. Burada bir temiz oda uygulamasını gösteriyoruz ama maalesef animasyon çalışmıyor.
Biraz önce de gösterdiğimiz gibi bu ürünleri üretebiliyoruz. Burada da Dolphin teknolojisi, yani birçok teknolojinin köpük, glazing ve coining teknolojisini bir anda yaptığınız bir şey. Burada gördüğünüz gibi bir taşıyıcı malzeme var. İçinde köpürten musel teknolojisi ve dışında da deri görünümlü olan bir TPE görüyoruz. Bu da araç içi gereksinimler, biraz önce de saydığım gibi yumuşak ve estetik deri görselliği, yüksek sıcaklığa karşı dayanıklılık, çizilmezlik, ayarlanabilir sertlik ve ayarlanabilir parlaklık <clears throat> ve aynı zamanda da dayanıklılıklar. Burada ürünü görüyoruz. Anlattığım gibi taşıyıcı, köpük ve tekrar dış tabaka. Bu arabanın yan koludur. Burada ilk parça enjekte edilir. Taşıyıcı PBT. Onun üstüne de köpürten musel teknolojisiyle bu parça enjekte edilir ve kalıbın yavaşça geri açmasıyla beraber bunların fiziksel köpürmelerini müsaade edersiniz ve kontrollü bir şekilde bunları köpürterek buradaki yumuşaklığı sağlayabiliriz. Maalesef bunun animasyonunu da göremiyoruz. Bu ürünler nerede vardır? Dolphin teknolojisiyle üretilen Chrysler'ın bir parçası. Scania tırlarının önünde. Hyundai ve Mobis'ten yaptığımız çalışmalar. Biraz önce gördüğümüz kapı kolu da Mercedes'ten aldığımız bir parça. Daha sonra kompozit parçalara geldik. Biraz önce Altan Bey gösterdi. BMW i serisinin arabayı gösterdi. Ben de o arabanın üretildiği makineyi göstereceğim biraz sonra. Önemli olan, biz de gördük tabii ki engel olarak bu teknolojinin, kompozit teknolojisinin ve dayanıklı plastik teknolojisinin gittikçe ilerlediğini ve bundan beraber <clears throat> özel bir teknoloji center bunun için kurduk. Ve ilk çalışmalarımız arabanın fren pedalını kompozit bir parçayla plastikten üretebiliyoruz. Bunu da son K 2013 senesinde sergiledik. Maalesef videosu da çalışmayacaktır. Daha sonra KTM, Avusturya firması KTM'in özel ürettiği spor arabanın arka panelini bu şekilde üretiyoruz. Ve daha sonra da duo makinalarımızın, iki plakalı makinalarımızın dikeylerini yaptık ve bu makinalar dikey çalışıyor. Burada 3600 tona kadar, bu gördüğünüz 2500 ton ama 3600 tona kadar makinalarımız mevcut. Bu da BMW'deki makinalarımız. Bu makinalarla i serisi arabalar üretilmektedir. Burada gördüğünüz dikey enjeksiyonda BMW ilk olarak şimdiye kadar elektrikli arabalarda herkes arabasının ağırlığını azaltarak elektrikli motor takarak bir yol almaya çalıştı. Ama BMW ilk sefer Altan Bey'in de dediği gibi bütün şaseyi plastikten ve kompozit parçalardan üreterek arabayı yeniden tasarladı. Ve bu tasarımda da biz de BMW ile beraber çalışarak bu 3600 ton gördüğümüz dikey duo makinesinde ve 4000 tonluk engel yatay enjeksiyon makinesinde bunları gerçekleştirdik. Bu da bir dikey enjeksiyonun nasıl olabileceğini gösteren teknoloji. Bundan alakalı herhangi bir denemeler vesaire gibi ihtiyacınız olursa dediğim gibi 12. salonda beni bulabilirsiniz. Sunumun hepsini göremediğiniz için de ayrıca özür diliyorum ve defalarca beklediğimiz için de zamanı aşmak zorunda kaldık. Özür diliyorum. Teşekkürler.